Üçüncülük, dördüncülük müsabakası için İsa Göçen, Emrullah Oduncu. Lütfen er meydanına. Evet, baş pehlivanlık müsabakası, üçüncülük, dördüncülük müsabakası için İsa Göçen Mersin, Emrullah Oduncu Gaziantep. Pehlivanlarımız lütfen er meydanına.
Davut, elli beş kilo, üçüncü Duran Samet Memiş. Biraz acele edin pehlivanlar. İkinci Duvar Kızıldoğan. Türkiye şampiyonu elli beş kiloda. Furkan Hekim Duman, Kahramanmaraş. Ödül merasimi için ismini okudum pehlivanlar. Lütfen acele etsinler. Hemen geçelim, hemen geçelim. Terliğinizi çıkarın.